Üretici köylülerin içinde bulunduğu durumu tartışacağız.
Üç beş tane zengin malımızı yama yapıyor. Müslümanız diye açık açık malımı çalıyor. Malımı çalıyor benden ya. Emek sarf etmişim, ter dökmüşüm. Kimdir devlet ya? Devlet bizim sayemizde devlettir.
Tarımsal üretim yapan bütün üreticilerimizin derdi ortak. Son zamanlarda özellikle artan üretim maliyetleri ve değerini bulmayan, üretene geçimini sağlatamayan bir durumla karşı karşıyayız. Bunun bir de tüketim boyutu var ki bizim ürettiklerimizi tüketen dar gelirli emekçiler, işçiler, tarımın yanlış yönetilmesinden, yanlı yönetilmesinden kaynaklı so- sonuçtan tüketim olarak pahalı tüketmekle ve tüketememekle karşı karşıyadır. Bizim fındığımız uluslararası gıda şirketlerinin ve tekelleşen, ülkem, ülkemizde tekelleşen sayıları üçü beşi geçmeyen tröstlerin de iştahını kabartmıştır. Ve biz uzun yıllardan beri özellikle iki bin yılında I M F'in ve Dünya Bankası'nın dayatmalarıyla birlik ve kooperatiflerin lağvedilmesiyle başlayan bu süreçten en fazla etkilenen, etkilenen bir ürün üretici grubuyuz. Ferrero adlı bir İtalyan firması, bu da gıda piyasasında oldukça ismini duyurmuş, çikolata başta olmak üzere çok ciddi e, cirolara ulaşmış ve irili ufaklı bütün şirketlerin de başında yer almıştır. İşte o tekelliği de oradan gelmektedir. Çünkü bu yüz on yüz yirmi milyar dolar çok önemli bir rakamdır. Ülkeyi yönetenler böylesi cirolara ulaşan bir fındığın üzerine çökmüşlerdir. Fındık üreticisi ve fındık dünya gıda ve tarım tekellerinin hegemonyası altındadır.
Mevcut Tarım Bakanı da bir önceki Tarım Bakanı da aynısını yaptı. Geçtiğimiz yıl altı yüz bin baş hayvan ithal edecekleri açıklanmıştı. Bu yıl beş yüz seksen bin baş hayvan ithal edeceklerini açıklayarak devam ettiler.
Üretici hayvanını satamadı. iki yüz liraya aldığı bir hayvanı besledi, iki yüz liraya satamadı. Yem de iki yüz lira harcadı, dört yüz lira. Üretici zarar etti. Beslemek zorunda kalmadı. Üretimden vazgeçti. Size basit bir örnek. Avrupa, Türkiye e, besi üreteceği için kredi veriyor. Ahırlar için. İşte destekleme yüzde elli, yüzde altmış. Fransa, Avrupa kaç yıldır bize hayvanını satıyor. Niye? Vatandaş üretimden vazgeçti. Ne yapsın? Yapamıyor. Ve mecburiyeten ithalat mecbur soktular. Yani ithal gelsin. İthalla insanlar bu hale düşürmeye çalıştılar. Ürettikleri, ürettiğimiz hayvanı pazar bulamıyoruz. Şimdi Tarım Bakanı iki yıldır diyor ki ben ithal getireceğim, eti düşüreceğim. İki yıldır kendileri ithal dana getiriyor, üreticiye satıyor. üç seksene, üç seksen dolara alıyorlar, altı buçuk dolara halka satıyorlar. En büyük tefeciliği sen yapıyorsun.
Şu kadar ürün teslim edeceğiz diyoruz. Ürün fazla oluyor, fazlayı almam diyor. Ne yapıyoruz? Fazlayı dörtte bir fiyatına, beşte bir fiyatına veriyoruz veya tarlada bırakıyoruz. Az üretiyoruz. Niye az ürettin? Ceza kesiliyor. Girdiler çok pahalı. Elektrik geçen hafta tarımsal sulamaya yüzde on iki buçuk geldi. Yüzde kırk beşe yakın elektriğe Zam ya. Eskiden üç dönemde dört dönemde ödüyorduk. Şimdi aylık. Yazar gelir vatandaş on gün içinde öde. Ha, ödemezsen elektriğin kesilir. Elektriğin kesildi mi ürünün yanacak. Bulup buluşturup ödemeye çalışıyoruz. Ortada ürün yok, yetişmiş, birikmiş paran yok. K D V'ler üreticinin üzerinde kalıyor. Mazot çok pahalı, gübre pahalı. Sade K D V'ler bizim olsa bir yerlere geleceğiz.
on iki ay bizim bölgede hayvancılıkla uğraşan insanlar on iki ay çalasıyla çocuğuyla çalışırlar ama tüccara. Ürettikleri mal tüccarda. Bir ilaç sorunu var. İl tarım ve ilçe tarımında falan bu konuda herhangi bir destekleri yok. Devletin bir desteği, bir katkısı yok. İlaç maliyeti üreticinin sırtında. Nakliye üreticinin sırtında. Yayla sorunu parasız verilecek yaylalar paralı bir hale getirilmiş ve bir yayla gitmek için üreticinin dört beş kişi birleşip bir trilyon para yatırırlar. bir buçuk trilyon para yatırırlar. O yaylaya gitmek için de herhangi bir imkan yok. Sadece tek şey kamyonla gideceksin, nakliye. otuz kilometrelik bir yola yirmi beş otuz bin lira nakliye parası veriliyor. Tek kamyonda. Bir üretici beş altı tane kamyon kullanıyor. doksan yüz yüz elli milyon dolara veriliyor. Yem bitkilerin üreticiye fabrika çıkış fiyatı cüzi bir miktar eklenerek kooperatifler aracılığıyla altı aylık zaman diliminde faiz dağıtılması konusu geldi, önerisi geldi. İkinci şeyde peynir fiyatlarının üreticiden çok düşük bir maliyette alındığı. seksen bin liraya alınan peynir üreticiden dört yüz, dört yüz elli, beş yüz liraya tüketiciye veriliyor. Ucuz alınan peyniri tüketiciye ulaşması aşamasına gelen aradaki fiyat farkının kontrol altına alınması talebi geldi. Toplantıda alınan kararlar. Devletin üreticiye verdiği hayvancılık kredilerinde zorluklar, kredi limitlerinin yükseltilip kredi varış süresince zorlukların giderilmesi, esneklik gösterilmesi ve vade sürelerinin en az üç yıla çıkarılması ve traktör kredileri gibi yılda bir defa ödeme yapılması talebi vardı. Yaylaların parasız olma konusunda büyük bir sıkıntı. Ya en azından bir katkı olsun, en azından üretici biraz daha nefes alabilmesi için bu yaylaların üreticiye bedava dağıtılması lazım. Biz tüm köysel olarak yani örgütleyelim, birlikte hareket edelim, üretimde gelen gücümüzü kullanarak bu işin üstesinden gelelim.
Kayısı bahçeleri sessizce çığlık atıyor. Üreticiler bir yandan iklimin acımasız dalgalanmalarıyla boğuşurken diğer yandan da hem artan maliyetlerin hem de siyasilerin, yetkililerin ilgilenmediği ve bunların yarattığı çıkmazda ekmeklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Topraklar susuz, sulanmayan ağaçların verimsizliği çiftçinin de cebinin boş olması demek. Dondurucu ilkbahar donları ve yazın ve kış sonrası yağmayan yağışlar kayısı verimini bir hayli düşürdü. Bizi hor gören, çiftçiyi hor gören yarını zor görür. Tüm Üretici Köylüler Sendikası olarak bu mücadelenin biz mihenk taşıyız.
Biz İç Anadolu çiftçisiyiz. Bizi alın, ülkenin dört bir köşesine bırakın. Orada da çiftçilik yaparız. Çünkü tüm sorunlar aynı. Yani ortak paydamız giderler. İhraç edilen ürünler yani. Kabak meşakkatli bir bitkidir. Ee, üretimde En büyük masraflar toprak hazırlığı, tohum masrafı, çapa masrafı, gübre masrafı, sulama masrafı, hasat masrafı, kira masrafı. Biz bunları yaptıktan sonra tabii bunun meyvesini yiyeceğiz. Ürünümüzü satacağız, değerlendireceğiz, ekonomimize katkı sağlayacağız. İhraç Çin'den, Ukrayna'dan çerezlik ürünler getiriyor. Tabii bu da fiyat politikasını aşırı derecede etkiliyor. Biz bundan muzdaribiz yani. Ürünümüzü yerine veremiyoruz. Tüccarların elinde artık yani körleşmeye başladık, sesimizi duyuramıyoruz.
Her yerel ya da genel seçim öncesinde açık alan propagandası yaparken adayların kullandığı basit şeylerden biridir bu. Mazottaki Ö T V'yi kaldıracağız. Mazottaki Ö T V'yi de şöyle anımsadığım kadarıyla yük ve yolcu gemileri, balıkçı tekneleri, yatlar, ro-ro taşımacılığı yapanlar kullandıkları mazottan Ö T V ve K D V'den muaftır diye. Yapılabilecek çok basit bir virgül koyarsın. Sonuna da işte köylülerin tarımsal üretimde kullandıkları mazottan da Ö T V ve K D V alınmaz dersin, sorun çözülür. Kimse eşini, çoluğunu, çocuğunu gezdirirken işte kullandığı mazottan Ö T V kalksın demiyor. Bu ortak sorun. Bu Bursa'daki zeytincinin de ortak sorunu, hayvancının da ortak sorunu, incircinin de ortak sorunu ve Türkiye'deki bütün köylülerin temel sorunu. Geçen sene iki yüz seksen beş liraya aldıkları zeytinyağını bu sene iki yüz kırk beş liraya aldılar arkadaşlar. Türkiye'de sanki eksi bir enflasyon oldu. iki yüz seksen beş liralık zeytinyağı fiyatı iki yüz kırk beş liraya geldi.
Sula, söktür, çuvalla, çuval parası, işçi parası. Buğdayınızı satıyorsunuz soğanınızı kaldırabilmek için. Buğday paranız gidiyor, soğanı depoya koyuyorsunuz, satamıyorsunuz. Tekrar çöpe götürmek için kamyon tutuyorsunuz. Bir traktör almıştık arkadaş. Bu yıl borcu bitti, traktör gitti. Traktör verdik, altı yıl borçlu yeni bir traktör aldık. altı yılımız tekrar ipotek altında.
Narenciye ve seralar büyük zarar gördü. Şimdi bu zarar karşısında ilçe tarımda bir e, tespit yapıldı ve bu zararla ilgili yüzde sekiz bir ödeme yaptığını bahsettiler. Arkadaşlar şimdi bir limon bahçesi, narenciye bahçesi diyelim. Derin budama ve e, bazı tarlalarda komple ağaçlar yanmış. <clears throat> Bu o kadar büyük bir zarar ki yani dört beş yılda o arazi toparlanamaz. Ayrıyeten örtü altı sebzecilik yapıyoruz. Arkadaşlar bir dönüme işletme masrafı üç yüz bin liradır serada. Bunda sanayici, tohumcu, gübreci, ithalatçı, ihracatçı herkes para kazanırken maalesef üretici para kaybediyor, borca giriyor ya da tarla satmak zorunda kalıyor. Pazarda söz hakkı yoktur üreticinin. Fiyat konusunda sadece komisyoncu ve tüccarlar karar veriyor.
Sizleri dinledim ve çok yoruldum sorunlarınız karşısında. Ben kendi sorunumu nasıl anlatacağım bilmiyorum. İnsanların zihnini ve düşüncesi yaşadığı koşullar belirliyor. Ben bir çay üreticisi olarak çaydan bağımsız bir şey değilim. Benim yaşantımı belirleyen çay ürünüdür. Eğer çayın zorlukları benim de zorlu koşulları yaşadığımı gösterir. Eğer çay e, fiyatında Çaykur'un belirlediği bir ya veya devletin belirlediği bir fiyat var, taban fiyat. Bu benim yaşantımı belirliyor. Düğünümü, eğitimi, yememi, içmemi, giymemi belirliyor.
iki bin on dokuzda bir kilo yaş çaya ben iki buçuk ekmek alıyorken bu iki bin yirmi ikide iki ekmeğe düştü. iki bin yirmi üçte bir buçuk ekmeğe düştü. Bugünkü fiyat ise baktığımda bir ekmek fiyatında. Yani ekmek on beş lira, çayım on yedi lira. Benim beş sene içinde bir buçuk ekmeğimi çalmışlar. Ben bunu bilirim. Bu fiyatı belirleyenler bu iki yüz binin üzerindeki üreticinin çıkarlarımı düşünerek belirliyorlar. Yoksa şirketlerin kar oranını düşünerek fiyat belirliyorlar. Sorun burada. Benim hiçbir söz hakkım yok. Çayın da dahi değeri var. on altı lira küsür veya on yedi lira. Benim o kadar değerim bile yok bir üretici olarak. Peki ben milli iradenin bir parçası değil miyim? Neden yok sayılıyorum? Olur mu bilmiyorum ama en azından bir kanun olması gerekiyor. Ya bunun bir kanunu yok. iki yüz bin üreticinin, değerli başkan söylediği gibi fabrika, kırk sekiz fabrika, kırk dokuz fabrika diyebiliyorum Çaykur'un. İşte büyük e, dev uluslararası şirketlerin bulunduğu bir ortamda çay kanunu yok. Bir de maden şirketi çıktı. Aravi'nin on köyünü maden sahası ilan ettiler. E, ve orada bir maden araması yapılacak. E, ve bir sorunumuz varken bir de bu sorunla karşı karşıya kaldık. Ben yaşam miktarımı belirlediğine inanmıyorum. Benim yaşantımı şirketler belirliyor. Ve benim muhatabım da şirketler, şirketlere karşı da mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Tarım girdilerinde en büyük girdileri işte e, mazottur, gübredir, tohumdur, e, sudur, işçiliktir. Bunlar e, olurken bir de artı olarak kiralarda yükselmeye başladı. Şimdi köylerde genellikle yaşlı insanlar kaldı bizim gibi. Gençler e, artık şey, köylerde durmuyorlar. Bu İngiliz Mehmet'i başa getirdiler. Bu onun da bütün işi vergi toplamak. Her kesimi vergiye bağlamak. E, işte domates üretiminde de e, kıştan sözleşme yapılıyor. Bizim bu domates pazarını, salça pazarında bir elli yıl boyunca yap, yapılan mücadelelerle bu pazarlar elde edildi. Yurt dışından tohumlar getiriliyor, sözleşmeli üretim yapılıyor, salça üretiliyor. İlk önce yurt içinde, sonra yurt dışına da artık salça satmaya başladık ve bir pazar oluşturduk. İngiliz Mehmet geçen yıl e, tuttu ton başına yüz elli dolar vergi vereceksiniz dedi bunu satanlara. E şimdi onlar da normal üreticiyle üç buçuk liraya domates anlaşması yaptılardı. Ama almayacaklar, anlaşmaları var. Bu sefer e, Cayma'nın yollarına bakıyorlar. Gelen dolarlar Merkez Bankası'na girecek. Dolar olarak size Türk lirası olarak vereceğiz. Hadi bunu kabul ettiler. Üstüne üstlük bir de yüz elli dolar fon gelince salça fabrikaları, turşuluk salatalık şirketleri bu işleri bırakmaya başladılar. E cayacak ama nasıl cayacak? Sözleşmesi var.
E, salçacılar dedi ki üç buçuk liraya anlaşma yaptım ama ben senin tarladan bir lira yetmiş kuruş aldım yarı fiyatına. E, işçilik zaten yükseldi. Enerji şirketleri özelleştirilince geçen haftada yüzde on iki buçuk yeni zam geldi. E, Türkiye'de ata tohumu dediğimiz yerel tohumlar yasaklandı. Şimdi kendi aramızda yaptığımız tohumlarla bu yerel tohumların korunması, geliştirilmesi mümkün değil. Ticari olmayan hiçbir şeyin gelişme şansı yok.
Balıkesir'den katılıyorum. Balıkesir e, ürün çeşitliliği konusunda hem sebze hem meyve ve diğer e, tarımsal ürünlerin yanı sıra hayvancılık konusunda da epey e, zenginliğe sahip illerimizden birisi. Ama diğer illerde olan sorunlar Balıkesir'de de yaşanıyor. E, evet, ben e, arıcılık yapıyorum. E, Arıcılar Derneği'nde arkadaşların aktardıklarını buraya e, aktarayım sizlere. E, Türkiye Çin'den sonra arı kolonisi sayısı bakımından ikinci ülkelerden birisi. Fakat birim e, üretim anlamında çok çok geride bal üretimi açısından. Arıcılar desteklerin eksikliğinden yakınıyorlar. Arı e, bal sezonunun dışında şurup beslemesi denilen şeker desteğine ihtiyaç duyar ya da fondon denilen desteğe ihtiyaç duyar. Bu destekleri alamadıklarını, hatta geçen yıla kadar belli oranda aldıkları destekleri bu yıl almadıklarını söylüyorlar. Biz üretemiyoruz, ürettiğimizi pahalıya üretiyoruz, üretimden kopuyoruz. Çeşit çeşit hem ekonomik hem her türlü zararın muhatabı oluyoruz. Tüketici de bizim ürettiğimiz ürünlere ulaşamamaktan şikayet ediyor.
Böyle dışarıdan birine desek ki ya bu ülke tarımı nedir? Şimdi buradaki fotoğraf aslında her şeyi ispat ediyor. Ülkenin tarımı gerçekten içler acısı. Belki üç beş sene sonra bizler buralarda olamayacağız. Niye? Gençler tarımdan kopartılıyor. Köyler yarı yarıya boş. Bu boşalan gençler güya iş bulma vaadine organize sanayi bölgelerinde ucuz iş gücüyle bir ikinci kez sömürülüyor. Hep şunu öğrettiler bize. Türkiye tarım ülkesi, dünyada kendi kendine yeten yedi ülkeden birisi. Yani bu ihtiyacımız fazlasını ihraç ediyorduk. Ama bugün geldiğimiz noktada her şey tersine döndü, döndürüldü. Bu tabii ki tesadüf değildi. Yıllardır gelmiş geçmiş tüm hükümetler dahil. Ama bunda aslan payı A K P iktidarının. Tarımı adeta çökertmek için sıraya girdiler. Bundan on yıl önce de yirmi milyon buğday üretiyoruz. Ama nüfus on yıl önce atıyorum elli altmış milyonsa bugün seksen küsür milyon, hala yirmi ton buğday üretebiliyoruz. Hem topraklardan kopartılıyoruz ve e, girdiler kat kat artıyor. Arpa buğday fiyatlarını açıkladılar. Buğdayda açıkladıkları fiyat yüzde on bir. Arpada açıkladıkları fiyat yirmi beş kuruş artış, bu da yüzde üçe tekabül ediyor. Şimdi bunu nasıl bir politika bu? E, bizim sattıklarımız adeta kaplumbağa hızıyla giderken Ama aldıklarımız tavşan hızıyla aradaki mesafe her yıl artıyor. Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifleri olmak üzere tüm borçları silinmelidir. Diyebilirler ki niye silinmelidir? Biz de diyoruz ki siz bu ülkede beşli çetenin borçlarını hatırladığım kadarıyla yüz otuz kez silindiğini biliyorum. Siz bu beşli çetenin borçlarını sildiyseniz tabii ki bizlerin borçlarını silmek zorundasınız.
Türkiye'de bir kez daha burada gördük ki sanayi sektöründe olduğu gibi, hizmet sektöründe olduğu gibi tarım sektöründe de temel başımızdaki bela tekeller. Bu politikalar yerli ve milli politikalar olarak memlekette propaganda ediliyor. Bu sadece bu hükümetin değil, saray iktidarının değil, saray düzeninin değil, bundan önceki hükümetlerin de, hatta bundan sonra eğer durduramazsak gelecek olan hükümetlerin de propagandası olacak. Nasıl hatırlar mısınız? Ekmede yok, biçmede yok, yemeğe gelince ortak Osmanlı diye.
Yemeği ortak. Evet.
Aslına bakarsanız ekerken, biçerken teşviğe, desteklemeye, şuna buna gelince yok. Ama tekellere bütün memleketin zenginliklerini verirken şirketlere, sermayeye bol bol verip oradaki komisyondan da beslenip, yiyip, palazlanıp oradan zenginleşmeye gelince de cevval, mahir bir Osmanlı var yani. Biz işçi sınıfının partisiyiz ve işçi sınıfının ittifaklarının, müttefiklerinin, kaderi işçi sınıfıyla ortak olan emekçi kesimlerin de, onun dostu olan emekçi kesimlerin de partisiyiz. Alın terini, emeğini satarak geçinen işçi ve emekçilerle yine emeğinin, alın terinin karşılığını üretip almaktan ve öyle yaşamaktan başka çaresi olmayan küçük, orta ve topraksız yoksul köylülerin mücadelesi ve ortaklığı ve bunu büyütmek. Şimdi bir Mayıs, önümüzde bir Mayıs var. Dünya İşçi Sınıfının Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü. Buradan hep beraber bu ittifakın bir göstergesi olarak, bir adımı olarak da Tümköysen bu açıdan kıymetli bir örgütlenme, değerli bir örgütlenme. Partimizin de çok değer verdiği, önemsediği bir örgütlenme. Dolayısıyla onun saflarında ya da partimizin saflarında ama mutlaka bütün üretici köylülerimizi, yoksul köylülerimizi bu bir Mayıs'ta bu büyük ittifak için ürünlerinin fotoğraflarını, ürünlerinin resimlerini, taleplerini, pankartlarını, dövizlerini alıp bu büyük ittifakı bir Mayıs meydanlarına, bir Mayıs alanlarına taşımaya buradan davet etmek istiyorum.
Şimdi üretici köylülerle birlikteyiz ve şu an bir komisyon salonundayız. Bu komisyon salonları diyelim ki sizin dertlerinizin konuşulduğu o özel komisyonların toplantılarında bu dertleri bu kadar derinlikli, bu kadar incelikli, bu kadar bütünlüklü, bu kadar aynı zamanda somut, sorun tarif eden, ihtiyacı açık bir biçimde ortaya koyan biçimde konuşmamıştır sevgili arkadaşlar. Bu duvarlar derdi yaşayanın derdin çözümü için ne önerdiğini, bu derdin kaynağının ne olduğunu bu kadar net duymamıştır. O yüzden bu toplantı aynı zamanda bizim bakımımızdan burada Millet Meclisi çatısı altında gerçek dertlerin nasıl konuşulması gerektiğini göstermesi için de Sadece bizi dinleyenler, sadece üretici köylüler için değil, milleti temsil ettiğini söyleyenler için de bir örnek oluşturdu. Ve anlattıklarınızın her biri yıllara dayanan bir yıkım programının bugün üretici köylülere ama aynı zamanda bu ülkenin bütün yurttaşlarına, bütün emekçilerine nasıl bir yoksulluğu, nasıl bir sefaleti, nasıl bir açlığı, nasıl bir aynı zamanda bu kadar bereketli topraklar üzerindeyken bu kadar sağlıksız bir yaşamı dayattığını da gösteriyor. Bu yıkım programı sadece üretici köylülerin değil, bu ülkenin bütün emekçilerinin de üretici köylülerin sorunlarına neden sahip çıkmak zorunda olduğunu açık bir biçimde gösterdi, konuştuk bunu. Kendi topraklarımızda uluslararası tekellere maraba haline getirilişimiz, en büyük tefeciliği Tarım Bakanlığı'nın yapıyor olması, yabancı şirketlerin vurduğu darbelerle kotalara mahkum edilmenin yarattığı yoksulluk, devletin şirketlere çalışması, köylülere bir kuruşluk bile aslında yararının olmadığı koşulları bize dayatmaları, bu memleketin nükleer atık çöplüğü haline getirilmesi, meralara şirketler eliyle el konulması, aynı zamanda tek bir çayın üstüne bunca H E S yapıp bu suları şirketlere peşkeş çekip köylünün bir yudumcuk suyuna göz dikme operasyonları, Katar, İsrail, İngiliz şirketlerine peşkeş çekilen bütün piyasalar ve bu piyasanın kurbanı haline getirilen üreticiler, kara para aklamak isteyenlerin köylünün toprağına nasıl el koyduğu ve daha pek çok mesele elbette ki bizim bundan sonra sizlerle beraber gündemde her daim tutacağımız ama bu meclis çatısı altında çözemeyeceğimiz, esas olarak bu sorunları yaşadığımız yerlerde çözeceğimiz konulardan biri.
Türkiye tarımı tartışılırken başkaca salonlarda yapılan tüm konuşmalarda ilk kurulan cümle şu oluyor. A K P'nin tarıma ilişkin bir planı yok diye başlanılıyor. Oysa ki bütün bu tartışmalar, sabahtan beridir yaptığımız şu konuşmalar aslında A K P'nin tarıma ilişkin büyük bir planının olduğunu, bu planın da tarımı çökertecek, ülke tarımını uluslararası tekellerin eline bırakacak, aynı zamanda da üretici köylüleri onların işçisi, kölesi haline getirecek, büyük şehirlerde ucuz iş gücü haline getirecek politikalar olduğunu yeniden tartışmış olduk. Enerji, sanayi, maden şirketlerine tarım alanları, yaşam alanları e, açılırken aynı zamanda da e, tarım desteğinin azaltıldığı, tarıma ilişkin desteklerin de azaltıldığı koşulları yaşıyoruz. Önümüzdeki dönemde de ortak taleplerin ortaklaştırılması ve en geniş e, kesime ulaştırılması açısından yine Tüm Üretici Köylüler Sendikası'na büyük bir görev düşüyor. En az yüzde biri tarım desteklerine ayrılır e, maddesini e, tartıştırmak üzere hem de aynı zamanda da vekil arkadaşlarımız bir çalışma yürütüyor.
Bugün ziyaretlerimizde de söyledik. Mazottan Ö T V ve K D V'nin kaldırılması, başta mazot ve e, mazot olmak üzere e, diğer girdilerde, gübrede ve diğer girdilerde dolaylı vergilerin kaldırılması üzerine üretici köylülerin bir kampanya yürütmenin ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Bu talebi daha çok dile getirmek üzere de hani önümüzdeki dönem böylesi bir kampanyayı birlikte yürütmek önemlidir diye düşünüyoruz. Çiftçi borçları tartışıldığında Sadık Başkanımız vurguladı. Erteleme, öteleme, bunların hiçbirisinin aslında sorunlarımızı çözmediğini gördük. Geçimlik tarım üretimi yapan köylülerin, şirketlerin borçları değil, şirketleşmiş köylülerin borçları da değil. Bu ülkenin kaynakları üretici köylülerin borcunun silinmesine yetecek kadar da vardır diye düşünüyoruz. Tarım ürünlerine taban fiyat uygulanması gerekir diyoruz. Taban fiyat uygu, açıklanan taban fiyatın altında fiyat dayatmasının yasaklanmasını söylüyoruz. İktidara sorsanız şunu söylüyor. Biz taban fiyat açıklamıyoruz, alım fiyatı açıklıyoruz diyor ama alıyormuş gibi yaptığı için o fiyatın hiçbir karşılığı olmuyor. Aksine tavan fiyat işlevi görüyor. O nedenle gerçek anlamda bir taban fiyat açıklanması ve bunun altında alımların yasaklanması, sulama suyu ve elektriğin ucuzlatılması, tarım ürünlerindeki ithalat baskısına son verilmesi, mera ve yaylalardan ücret alımının sonlandırılması, üretici köylülerin ailelerinin sosyal güvenceye kavuşturulması ve asıl olarak burada en önemli sorun, üretici köylüler içerisinde emeği en çok olup ama geliri en az olan, aile içindeki gelir bölüşümünde bile geride kalan, hatta sosyal güvenceden en yoksun olan kadın üretici köylülerin, emekçi kadınların e, sosyal güvenceye kavuşturulması en önemli taleplerimiz arasında. Bütün bunların mücadelesini birlikte vermek üzere de buradan bir kararlaşmayla ayrılmış olacağız. Buradan bir ses çıkarttık. Bu sesi daha ileriye taşımak üzere de e, hepimize kolay gelsin diyoruz arkadaşlar.